Bugün Çark Caddesi'nde Tam Ayar Saatçı'yı gezdik. Saatçi bizi oldukça güler yüzle karşıladı. Müşterileriyle de güler yüzle ilgilendiğini söyledi. Saat olarak bulamayacağınız marka yok. Lüks segmentten fiyat dostu ürünlere kadar oldukça geniş bir ürün yelpazesi var. Saat almak isterseniz mutlaka uğramanız gereken bir yer. Fiyatlar da oldukça uygun. Merhabalar, biz Sakarya TV'den geliyoruz. İnsanlar bu mağazaya neden mutlaka gelmeli?
Çünkü şöyle söyleyeyim, biz bulundurduğumuz ürünlerle Sakarya'nın komplesine hitap ediyoruz. Güler yüz ve şöyle söyleyeyim, müşteri aradığı her şeyi burada bulabiliyor. Bizde tamir, satış, her şey olduğu için başka tarafa gitmesine gerek yok. Bütün markalar bizde. Fosil, Diesel, Armani, Saat Saat grubu ve bütün ürünler bizde olduğu için müşteri gidecek bir yer kapı bırakmıyoruz yani.
Peki hem fiyat olarak hem de saat şöyle bir örnek gösterebilir misin?
Şimdi size bilmiyorum ne yapmak istedim. Bizim hitap ettiğimiz fiyat ölçüsü mesela şöyle gelirseniz şuradaki saatlerimizin fiyatları 679 liradan başlayıp ve yukarıya markalar çoğaldıkça mesela Romanson'a dönersin onlar 2000, 2000, 3000 lira civarında. Yani bizim müşteri portföyümüz en ucuzdan en pahalıya kadar bizde Versace de var, Fosil de var, Tissot da, yani bu saat grubunu bilen insanlar bilirler. Saat markasının hepsini bulundurduğun zaman bir de tamiri yaptığın zaman, yetkili bayisi olduğun zaman artık başka tarafa gitmeleri gerekmiyor değil mi?
Evet. Şöyle birkaç tane uygun fiyatlı ürün gösterebilir
Şimdi uygun fiyatlı tabii, şimdi siz de zevkinizi söyleyin, size saat satışı yapıyormuş gibi yapalım.
Bir erkek bir bayan gösterelim.
Mesela şu anda en çok tercih edilen saatler mesela düğün zamanında şöyle şu şekilde roz saatler.
Mesela
Erkekler de çoğunlukla böyle deri kayışı tercih edilebiliyor ama müşteriye ilk sorduğumuz şey hangi fiyatlar mertebesinde istiyorsunuz ki ona göre yönlendirme yapalım.
o da yine bir uygun olsun.
Ucuz derseniz şöyle mesela şöyle yapalım. Arkadaşımıza satıyormuş gibi yapalım. Bak arkadaşım. Size verebileceğimiz en güzel saatlerden biri. Yani biz gene de soruyoruz nasıl bir şey tercih edersin? Hasır kordon, demir kordon, deri kayış. O kadar ürün çeşitliliğimiz var ki sorma durumunda kalıyoruz.
Bu saatin fiyatı ne kadar?
Bunların fiyatları 679 liradan satıyoruz nakit olarak.
Peki başka bir de yüksek segmentte bir gösterelim.
Yüksek segment olarak bizim bu şubemizde, bizim iki tane şubemiz var tam ayar saat olarak. Şöyle söyleyeyim, burada pololar mesela 1500-2500 lira civarında. Şuraya gelirseniz şöyle söyleyeyim, tanıtım yapıyormuş gibi yapalım. Burada romanson saatlerimiz var. Bayanlara gene yüksek bendeki öbür şubemizdeki değil de bende bunlar 1500, 2500, 3000 lira mertebesinde. Şurada Vese saatlerimiz var. Saat saat grubunun ürünleri. Hem gidiyormuş gibi yapalım. Bak yeni ürünlerimiz geldi. Onları şu anda vitrine koyuyoruz.
Şöyle söyleyeyim, bunlar Vessel'in saat grubu. Siz de farkındaysınız, bir bayan olarak bakabilirsiniz. Bütün herkese hitap ediyoruz.
Bayan saatleriniz çok şık.
Evet.
Erkek saatlerini bilemiyorum.
Erkeğe de arkadaşım da soruyor. Şık değil mi kardeş? Şık diyor bak. Kafasını öyle eğdi. <laughs> Yani şimdi marka bul ve tamir olduğu zaman müşteri gerçekten gidecek bir yer bırakmıyoruz.
Pil değişimi vesaire ne kadar yapıyorsunuz?
Mesela şöyle söyleyeyim. Tamir servisimizi de gösterelim. Böyle şey yapıyormuş gibi yapalım. Şurada her türlü saatlerin tamiri yapıldığı için bakın pil değişimimiz 40-50. Yani ucuz saat getirirse müşterilerimiz 20 liraya da oluyor. Biz her şeyi ucuz olarak yapmaya uğraşıyoruz. Ama şimdi mesela tamir başka bir şey olacaksa onun fiyatı 100, 150, 200 lira olur. Şöyle söyleyeyim, yani gereklilik olarak söyleyeyim. Şöyle bakın. Deri kayışlarımızın envai için. Mesela saatler deri kayıştan da yapıldığı için bütün deri kayışları bulunduruyoruz. Yani bunların çelik kordonu yedek parçası olduğu için gerçekten iddialı konuşuyorum. Yani hiçbir müşteriyi başka kapıya gidecek yer bırakmıyoruz.
Deri kordonların fiyatları ne kadardan başlıyor?
60 liradan başlar 130, yani çok çok fazla ürün çeşitliliğimiz var. Mesela şöyle söyleyeyim. Mesela çok meşhur bir marka vardır. Hublot, Ulysse Nardin. Şöyle yapacak olursak bunların hepsi yedek parçadır. Bulunmadığı zaman saat hiçbir işe yaramaz. Her çeşit ürünü bulundurduğum zaman gene iddialı söylüyorum, müşteri buraya gelme durumunda kalıyor.
Fiyatlarınız bence tamir açısından da uygun.
Makul seviyededir. Gerçekten şimdi ya bizim kazancımız bu. Biz şöyle söyleyeyim, çantamızı da göstereyim. 60 yıllık bir müesseseyiz. Yani yeni çıkmış bir şey değil. Nasıl yapalım?
Siz babanızdan mı devraldınız?
Tabii canım. Ya şöyle söyleyeyim, burası benim değil. Ben burada çalışıyorum da. Ama akrabalar olarak çalışıyoruz. Şimdi tamam, şey yapmayalım bunu. Bu bizim burada farkındaysan şöyle göstereyim ben size. Bu 57 yıllık bir müessesedir. Yani başka yerde başlayıp burada devam ediyor ve geliştiriliyor.
Bence ürünleriniz güzel, fiyatları da uygun.
Teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Tanıtım gibi oldu. Güzel bir şey oldu. Çok teşekkür ederiz.